Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih.
Ben Merve. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Avustralya'da beşinci günümüz.
Beşinci günümüz.
Ve konuşmam böyle. Hala Türkçe.
Hala Türkçe.
Ne yapayım?
Evet, hala Türkçe.
Kuşu gördün mü?
Oğlum burada çok çeşitli kuşlar var. Burun doluyor.
Neredeyiz? Ee, nerede? Burası neresiydi?
Botanik, Botanic Garden.
Royal Bo- Botanic Garden'dayız.
Royal Botan Botanic Garden.
Evet.
Öyle bir yer.
Burası müthiş bir doğa harikasıymış.
<clears throat> Yanında Anzak, Anzak anıtı var yanında.
Oraya da gideriz belki.
Evet, oraya da gideriz.
Burası çok büyükse gidemeyiz ama değilse gideriz.
İşte bilmiyorum. Değilse gideriz.
Aynen.
Buraya geldik bugün. Buraya yürüyelim.
Gel bakalım.
Buraya geldik. Bugün burayı gezeceğiz, biraz turlayacağız.
Bu arada bu arada e, Türkiye'ye kış gelirken Avustralya'ya yaz geliyor ve şu anda bence bugünden itibaren yaz geldi buraya.
Aynen. Bence de.
İlk geldiğimizde hava çok soğuktu.
Biz aynen. Biz abi
E, biz Bodrum'dan geldiğimiz için bayağı titredik. Ama şu an çok güzel.
aynen bir de biz Türkiye'de yazdan çıkıp burada <laughs> burada yaza giriyoruz şu an.
Burada yaza gittik aynen.
<laughs> Abi aynen bir yıl kış görmeyeceğiz.
Bir yıl boyunca kış görmeyeceğiz yani.
Buranın da yazı altı ay falan herhalde değil mi?
Aynen. Evet.
Abi nereden baksan karlı iş. Ben zaten kış sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
O yüzden nereden baksan karlı iş.
Ama belli olmaz buranın havası da işte. Şey gibi, İzmir gibi, Bodrum gibi.
Ama akşamları serin oluyormuş.
Aynen. Güzel ama.
Akş Güzel aynen. Ben beğendim. Buranın havası bana çok yaradı.
Öyle mi?
Evet, buranın havası bana çok yaradı. Güzel yani, insanı hiç rahatsız etmiyor.
Güzel buralar. Buranın havası güzel aynen. Çok temiz bir havası var gerçekten.
Evet aynen, gerçekten temiz bir havası var.
Ee, nemle alakalı da.
Ben çocuğa çarpıyorum. Garibime giden ne biliyor musun? Okul gezileri sadece bizde oluyor sanıyordum ben. Bu böyle toplaşıp sinemaya götürmeleri falan sadece burada oluyor sanıyordum.
Ama bizim işte sinemaya, biz bizimkiler sinemaya götürüyor bak. Dün de biz e, City'deydik.
Aynen.
Ve her yer okul gezisi.
Nereden gidiyoruz? Fark ediyor mu? Bak burada diyor ki Garden House. Bir de ne diyor?
Şuradan gidelim. Bütün kalabalık buradan geldiğine göre buraya gidelim.
Okuyamadığım bir şey diyor. Belki de orası çıkıştır. Belki de buradan başlamamız gerek.
Hayır.
Bence buradan başlayalım. Ya da tamam, oradan gidelim. Karşıdan başka bir öğrenci grubu daha geliyor.
Abi bir de liseliler geliyor.
Lise değil onlar oğlum.
Liseli oğlum bunlar.
Harbi mi?
Baksana boyları benden büyük.
Hayır oğlum, ortaokul onlar.
Ha evet. Bazıları iri.
Liseleri burada gezide kaçarlar ki.
Abi burası çok güzel.
Aynen oğlum, kuşlara bak.
Şu kuştan zaten hep var. Burada bir tane papağan varmış, tamam mı? Beyaz böyle hani apaçı saçlı saçlar oluyor ya, ondan var papağanın.
Aynen abi. Aynen.
Saldırıyormuş abi. Mesela gözlüğün falan olunca, şapkan olunca saldırıyormuş.
Gözlüğe, şapkaya falan her şeye saldırıyormuş.
Baksan görsen aşırı tatlı da bir hayvan. Herkes şuraya gidiyor bak, biz kalabalığı takip edelim. Biz bilmiyoruz.
Herkes şuraya gidiyor dedin. Belki adamlar e, eleğini eledi, ununu astı, gidiyor.
Hayır abi, ne bitirmesi, çıkışı orası.
Bitirdi işini, gidiyor.
Saçmalama.
Ne bileyim.
Bak insanlar çimlere falan yatmışlar.
Burada böyle ilginç kuş sesleri geliyor lan.
Bu arada mesela so- bana yazıyorlar abi.
Daha hiç,
Abla timsahlara dikkat et, örümceklere dikkat et.
daha hiç örümcek görmedik.
Yemin ediyorum Muğla'da gördüğüm, Bodrum'da gördüğüm hamam böceği gibi hiçbir şey yok yani.
Geçen bir ayağının yanından bir örümcek geçti, sonra dikkat etmedim de.
Örümcek değildi o, o da bir böcekti ama.
Hamam böceği gibi bir şeydi.
Ama gerçekten yok.
Evet.
Yok yani öyle böcek möcek yok. Kuş var. Ha böcek, böceğin, yılanın, timsahın olduğu yerler de var.
Kuş var.
Deli gibi hatta. Ama bizim yaşadığımız yerde yok.
Ama burada, burada hiç yok. Ben daha hiç denk gelmedim. Burada kesinlikle güneş kremi sürülmek zorundaymış.
Evet.
Çünkü burada
Çünkü burada Avustralya'nın üstündeki ozon tabakası ince olduğu için güneş ışınları direkt geliyormuş.
o yüzden zararlıymış.
Ve Allah göstermesin çok kötü hastalıklara kadar gidiyormuş. Güneş kremi zaten sürmek gerekiyor bu arada.
Ben normalde sürmezdim, şimdi sürdüm vallahi.
Mecbur.
Ne yapayım?
Mecbur.
Yusuf Yusuf Yusuf'tan her şeyi yaparım. Yeter ki Yusuf Yusuf olsun, her şeyi yaparım.
Ya ben kışın bile bir sene, bir iki senedir kışın bile sürüyorum ben. Ondan önce tabii sürmüyordum.
Ben sürmüyorum. Güneş kremi masrafım yok hiç.
Bilinçsizlik.
Eskiden güneş kremi vardı annemler zamanında.
Bak şunlara bak.
Aa bu ne?
Kuş gibi.
He?
Baksana çiçekler kuşa benziyor.
Kuşa benziyor.
Çeksene.
Bak. Kuşa benziyor. Şu burnu, bu saçları kuşa benziyor.
Evet. Ne?
Aa ben burayı çok beğendim.
Abi burası çok güzelmiş bu arada.
Ama çok büyük yalnız. Her yerde tabela var.
Buraya gelmek de...
Lan. Şuna bak şimdi.
Bak bak. Bak şu anneleri, tamam mı? Bunlar yavruları, yavruları ya.
Aa. Piş, piş, piş. Sen çık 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 çık. Şimdi bir yere geldik. Burası Kuğulu Park.
Kuyruk bak. Bak bak bak.
Kuğulu Park.
Şunu çek.
Aa. Ne yapıyor lan o tepe taklak? Bak bak bak. Burası buranın Kuğulu Parkı arkadaşlar. Kızılay'da bulunuyor burası. Buradaki de Kuğulu Park'ta bir banktı. Burası Kızılay merkezde yer alıyor.
Ya ee.
Lan şunlardan Survivor'da su içmiyorlar mıydı?
Yo.
Aa burada da isim kazımışlar.
İsim kazımışlar.
Gel gel. İsim kazımışlar. Bakın.
Bir de isim kazımayın yazıyor.
Abi. Mesela D kalp ne yapmışlar?
Ana.
Demek ki sadece bizim orada olmuyor böyle işler.
Belki de Türkler yaptı. <laughs>
Konsolosluğa gitmiştik ikamet kaldırmak için. Adam bize bir Türk defteri verdi. Türk defteri mi lan o? Şey.
Ya ne böyle bir rehber verdi sağ olsun. İçinde işte avukat var, dişçi var. Dişçi demeyelim.
Terzi var.
Alınıyorlar. Teşekkür ederim.
Aa, bu kulübe ne iş?
Bu Hobbit kapısı gibi.
Kulübe ne? Neyi seyrediyoruz oradan?
Gölü.
Aa, arkada bir göl daha var. Bence gel biraz yürüyelim.
İç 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 iç. Aferin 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 aferin. Çeşme suları içiliyor bu arada burada. Biz içmiyoruz da ilk defa. Şu an para vermeyelim dedik. Çok içme, midem bozulursa. Tamam. Tamam. Lan. Tamam lan.
Zaten çok gelmiyor. Bir, bir yudum daha açayım.
Ben de içeceğim. Ben de içeceğim. Ben de içeceğim. Ya ben de içeceğim. Hadi. Bir kere böyle için. Abi böyle içmek.
Suyun, suyun tadı normal çeşme suyu.
Yo.
Ama güzel, ben sevdim.
Normal çeşmesi. Bir tanem ya.
Bak burada da tuvalet var.
Oh.
Teyze ne yaptı?
Oh çekti şöyle geldik. Dedi ki oh be dedi, dünya varmış dedi.
Teyze bütün bütün kışın stresini üstüne attı yalnız.
Aynen.
Bak buradan kano yapabiliyor musun? Şurada kanomsu bir şey var. Gördün mü?
Kano değil ya. Kano değil bizim yok mu göllerde şöyle yunuslu çevirmeli. Bu arada burada filtre kahve yokmuş abi.
Aynen, filtre kahve yok.
Biliyor muydunuz bunu? Biz bilmiyorduk. Biz Starbucks'ta vardı gerçi.
Bilmiyorum.
Ama genel olarak yok muydu?
Orada da yoktu da başka bir ismi vardı. Yok, başka bir ismi vardı.
Aynen.
Sesi dinle. Bir kere kuş sesini dinle.
Sen şuraya gel. Kuş korna çalıyor.
Evet de bak. Bak bir, bir de oradan yapıyor.
Gibi.
Bak bir de üstümüzden yapıyordu şimdi.
Yol boyunca kaplumbağa görebiliyor musun? Ya bakalım. Yumurtlama dönemindelermiş ama. Abi şunlar çok güzel.
Nereden biliyorsun?
Okudum.
Abi bunu ben de yapmak istiyorum.
A- ama oradaki adam çok cool.
Onu ben de yapmak istiyorum ya.
Ben de istiyorum. Aa, burası bir yola çıkmıyormuş.
Şu nasıl böyle yavaş yavaş. Bak kuşa bak şimdi bak. Bak geliyor ya bak.
Ben kaçıyorum ha. O kaçmıyor yani benden.
Hiç, hiç umurunda bile değilsin ha.
Umrunda değil.
Şey diyor, o uçsun.
Yapıyorum gitmiyor.
Şimdi o uçsun bana ne?
Yapıyorum gitmiyor.
Ha burası bir yere gidiyor.
Gel bakalım nereye gidiyor.
Bak hep böyle yolda hep böyle şöyle şeyler var. Şu siyah şeyler hep böyle bunlar hangi bitki olduğunu gösteriyor.
<laughs> Oo!
Çok yaşa. Ne var?
Kocaman kuşlara bak. Tek ayak üstünde duruyorlar lan.
Aa.
İki tane ayakları var ama tek ayak üstünde duruyorlar. Cezalı bence onlar.
Burası nereye gidiyor?
Burası hiçbir yere gitmiyor. Bence burası çok tehlikeli.
Ha?
Burası yılanların öcüne doğru gidiyor. Yani ninjaların burada yılan vardır.
Hayır, insan da olmayınca insan bir insan da olmayınca insan bir tedirginleşiyor.
Ben buraya gitmek istemiyorum.
Ha?
Daha fazla buraya gitmek istemiyorum. Bir şey olmaz da işte korkuyorum.
Dönüyor mu? Dönüyor mu?
Dönmüyor. Burası son. Böyle bir kapı şey var. Böyle bir şey. Orası son.
Ayakkabım yırtık bu arada. Ayağımdan kayıyor.
Gerçekten mi?
Evet. Dün, dün kaybolduk. Kaybolunca yürümekten ayakkabı yırtıldı.
yirmi bin, yirmi bin adım atmışız dün. Gezdik, gördük, yedik, içtik, gidiyoruz. Bugün Royal Botanic Garden'a gittik. İlk defa gittik biz de.
Aynen, ilk defa geldik. Bugün burayı beraber gezdik.
Ve dün, aynen, dün kaybolmuştuk burada.
Bugün elimizden koymuş gibi bulduk.
Bulduk.
Nokta atışı yaptık böyle.
Konsolosluğa geldik dün ve burası konsolosluğa aşırı çok yakın. Ama dün, dün üç saatte falan yürüdük.
Konsolosluğun karşısındaymış neredeyse.
Bugün abi on dakikada buradaydık.
Ev yarım saat uzaklıkta. Eve gitmemiz dört saat falan sürdü dün.
Evet. Çünkü kaybolduk.
Kaybolduk.
Yanlış trenlere falan bindik. Neyse bugün de buraya gelirken böyle elimize koymuş gibi geldik. Nasılsa bize bir yüklendi. O kadar <laughs> bütün şeyi gezince böyle, bütün istasyonları gezince bize bir yüklendi yani.
Değil mi? Aynen, aynen. Aynen. Otomatikman yüklendi abi. Direkt dün gece bize şey geldi.
Aynen.
Güncelleme geldi dün.
Aynen.
Yaptık, setup'ı yaptık, kurduk, devam.
Aynen öyle. Güzeldi. Beğendim ben. Çok beğendim. Aşırı çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Benim ben trafiğe ve kurallara alışamadım.
Kurallara alışamadım.
Yani kurallara
Hani kurallar bizde de var da orada olmadığı için.
Bak yaya geçidinde ayağımızı bastığımız gibi burada arabalar duruyor arkadaşlar.
Duruyor abi ama burada biz duruyoruz.
Medeniyet dediğim böyle. Aynen biz duruyoruz, o duruyor böyle.
O da duruyor. Biz duruyoruz, o duruyor.
O, o adam artık böyle yapıyor.
Biz duruyoruz, o duruyor.
Please. Geçme artık.
Ben de abi sen geç önce.
Geç. Aynen.
Sen geç, biz geçeriz. Sen geç. Trafik durmasın, sen geç.
Ama Semih gerçekten alışamadı daha ona.
E, trafik hani ama daha dün bir, dün bir, bugün dört.
Trafiğe değil kurallara.
Anca alışan.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Tabii canım anca yani.
Kendinize iyi bakın. Bu videomuz bitti. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Yorum.
Evet, yorum da atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Diğer videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.